Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, bu hafta yazım kuralları yani imla kurallarıyla biz devam edeceğiz. Ee, D'nin yazımıyla başlıyoruz biz. Dilimizde iki türde kullanım var çocuklar bildiğiniz üzere. Birincisi hal eki olan yani bulunma eki olan D olarak karşımıza çıkıyor. Bu ektir arkadaşlar. İsmin sonuna gelir ve bitişik yazılır. Bu bizim için önemlidir. Cümleden çıkarıldığında anlam ve cümlede bozulma olur. Ödevimi evde yaptım. Nerede yaptığını bize söylüyor. Bulunma ekimiz birleşik yazılıyor. Sınıfta hiç kimse yoktu. Nerede yoktu? Yine sınıfta bulunduğu yeri bize gösteriyor. Şimdi hal ekleri çocuklar ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi kuralına uğrayıp T T şeklinde yazılabilir. Ee, yazılmadığı takdirde de yazım yanlışı olur. Kardeşim sokakta top oynuyor. Ünsüz benzeşmesi kuralına uyarak T T şeklini alıyor. Saat üçte buluşalım. Ne zaman buluşalım? üçte bize zaman bildirdi. O zaman T T şeklini yine birleşik yazıyoruz. Devam edelim. Bağlaç olan D çocuklar kelime olarak inceleniyor. Bu ayrı bir kelime olarak değerlendirilir ve her zaman ayrı yazılır. Cümlede dahi ve bile anlamı taşır. Ee, cümleden çıkarıldığında cümlede anlamda daralma olsa bile bozulma olmaz. Ali de yüzmeyi biliyor. Üstünü hemen kapatalım. Ali yüzmeyi biliyor. Anlamda daralma olabilir ama bozulma olmadığı için cümleden çıkardığımda anlam bozulmaz. Çarşıya kardeşim de gelecek. Kapatalım hemen üstünü. Çarşıya kardeşim de gelecek. Bağlaç olan D daha çocuklar asla ve asla sertleşmeye uğramaz. Yani ünsüz benzeşmesi kuralına uğramaz. Ayrı bir kelime olarak değerlendiriliyor çünkü. Kitap da okurum, dergi de. Şimdi kitap da dergi de derseniz bunda yanlışlık yapmış olursunuz. Sık sık sorularda bu size sorulur. Devam edelim. Ardından ki'nin yazımıyla devam ediyoruz. E, Türkçe'de biliyorsunuz ki üç tane ki kullanımı mevcut. E, bu üç ki'den birincisi sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki ektir, sözcüğe bitişik yazılır. Bir ismin yerini ve zamanını bildirir. Şimdi yer ve zaman ifadesi benim için önemli. Neden önemli? Çünkü sıfat yapan ki'nin ayırt edici özelliğini verir bana. Duvardaki boya daha kurumamış. Boyanın nerede olduğunu bana söyledi. Duvardaki sıfat yapan ki'dir. Akşamki maç çok güzeldi. Maçın ne zaman olduğu hakkında bana bilgi verdi. O zaman ben yine ki'yi bitişik yazalım, yazarım ve sıfat yapan ki'dir derim. İleriki sokaktan döneceksin. Bana yer bildirdi. Yine bitişik yazdım. O zaman sıfat yapan ki'dir diyeceğim.
Devam ediyoruz. Ardından yine ek olarak karşıma çıkan zamir olan ki geliyor arkadaşlar. Ee, ektir kelimeye bitişik yazılır. Bu da ektir. Dikkat edin. Nasıl ayırt edeceğiz? Burada isim tamlamalarında tamlanan olan ismin yerini tutacak. Bakalım ne demek istiyoruz? Fatma'nın resmi daha güzel olmuş. Şimdi Fatma'nın resmi yerine ben tamlamadaki tamlananı çizip üstününki üstüne Fatma'nınki daha güzel olmuş diyebilirim. O zaman bu ismin yerini tuttuğu için zamir olan ki olarak karşıma çıkar. Antalya'nın havası çok sıcak, Bursa'nınki o kadar değil. Aslında burada Bursa'nınki derken gördüğünüz üzere Bursa'nın havasını kastediyor. Yani ismin yerini tutuyor. İsmin yerini tuttuğu için de zamir olan ki olarak değerlendiriliyor. Devam edelim gençler. Bağlaç olan ki. Konumuzun temellerinden birini oluşturuyor çocuklar bağlaç olan ki. Yine bu da ayrı bir sözcük olarak değerlendiriliyor. Diğer iki ki ekken bu ayrı bir sözcük olarak değerlendirilir. Birleşik yapılı cümle oluşturur. Yani biz cümle türlerinde gördüğümüz yapısına göre cümlelerdeki birleşik yapılı ifadelerinin bir çeşidini ki ile sağlarız. Dışarı çıktım ki yağmur başlamış. Dışarı çıktım bir cümle, yağmur başlamış ikinci cümle, iki cümle birbirine ki ile bağlandı. Sev ki sevilesin. Sen sev bir cümle, sen sevilesin ikinci cümle, iki cümle birbirine ki ile bağlandı. Çocuklar ki ile ilgili şunu unutmamalısınız. Her zaman ayrı yazılıyor. Cümleden çıkarıldığında daralma olmuyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ki bağlacı dediğimizde ayrı yazılır diyoruz ama istisnai noktalar vardır. Çünkü, sanki, madem ki, illaki, meğer ki, halbuki, oysaki ve belki diye ayırt edebiliriz. Bunu kodlamamız gerekirse son bahçem olarak değerlendirebiliriz. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü ve meğer ki diyebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi gençler, birleşik sözcüklerin, kelimelerin yazımı aslında konunun en can alıcı kısmını oluşturuyor. Bildiğiniz üzere birleşik kelimeler sadece iki kelimenin birleşmesiyle oluşmuyor. Ayrı yazılıp birleşik sayılan kelimeler de karşımıza çıkıyor. Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller İlk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi ya da ses türemesi yoksa ayrı yazılır. Şimdi bana ne diyor? Diyor ki etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi yardımcı eylemlerde herhangi bir ses olayı yoksa, ses düşmesi, ses türemesi ayrı yazacağım diye. Eğer varsa birleşik yazmam gerekiyor diyor. Alt etmek herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi gerçekleşmedi. Var olmak herhangi bir ses düşmesi veya türemesi gerçekleşmedi. Dans etmek yine tekrar edelim, herhangi bir ses düşmesi veya türemesi gerçekleşmedi. Fakat şöyle deseydik, hissetmek, kaydolmak. Şimdi bakın gençler buraya, his etmek derken burada ben ses türetmiş oldum. Sesi türettiğim için yardımcı eylemi birleşik yazmak durumunda kaldım. Kaydolmak kelimesinde asıl kelime kayıt kelimesinden gelir. Kayıt kelimesi birleşme sırasında ses kaybına uğrar. Bu yüzden de birleşik yazılır. Devam edelim. Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Ne demek istiyor bana? Diyor ki bana kelimenin tamamını irdeleyelim. İkinci kelime diyor balık özelliğini taşımaya devam edecek mi? Köpek balığı. Evet, ikinci kelime anlamını kaybetmiyorsa ayrı yazmam gerekiyor. Ağustos böceği. Böcek kelimesi böcek özelliğini korumaya devam ettiği için ayrı yazılacak. At sineği aynı şekilde sinek özelliğini taşıyacağı için yine ayrı yazılması gerekiyor. Ama istisnai durumlar var mı? Elbette var. Nasıl diyeceğiz bunu? Mesela çiçek dışında anlam taşıyan bakla çiçeği bir renktir. Su çiçeği bir hastalıktır. Ot anlamını taşıyan, ot anlamı dışında e, anlam taşıyan ağız otu barut anlamını taşıyor. Sıçan otu arsenik anlamını taşıyor. Ses düşmesine uğramış olan çöre otu yani çörek otu, yazımı gelenekselleşmiş olarak yazılan semizotu ve dereotu birleşik yazılır çocuklar. Bu istisnai durumlara dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman sınıfta konuştuğumuz gibi lütfen bu güncel bilgilere T D K'den ulaşın. En güncel, en sağlıklı veriler, e, orada karşımıza çıkıyor. Bunu lütfen takip edin. Yol ve ulaşımla ilgili birleşik kelimeler ayrı yazılır. Konumuzun başında da dediğim gibi çocuklar birleşik kelimeler olarak geçiyor ama ayrı yazılan birleşik kelimeler grubunda değerlendiriliyor bunlar. Arnavut kaldırım bir yol çeşidi, kare olarak küp olarak yapılan betonlardan yapılan yol çeşidi. Çevre yolu, hava yolu, keçi yolu, bunlar ulaşım ve yolla ilgili kelimeler olduğu için ayrı yazılan birleşik kelimeler grubunda değerlendirilir.
Bir diğer başlığımıza bakalım, maddemize bakalım. Durum, olgu, olay bildiren sözlerden biriyle yazılan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Açık oturum, ay tutulması, baş dönmesi, çözüm yolu, dil birliği, işbirliği, yer çekimi. Bu kelimelerin her biri bana bir durumdan, olgudan ve olaydan bahsettiği için ayrı yazılırlar. Tekrar diyorum, ayrı yazılmalarına karşı bunlar birleşik değerlendirilen kelimeler olarak karşıma çıkıyor. Bilim, bilgi sözleriyle kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Örneklerine bakalım. Dil bilimi, gök bilimi, toplum bilimi, somut bilgi gibi ifadeler benim için yine ayrı yazılan ifadeler olarak karşıma çıkar. Zamanla ilgili birleşik kelimeler ayrı yazılır. Bağ bozumu. Biliyorsunuz ki bağ bozumu üzümlerin toplanma zamanı olarak biliniyor. O yüzden zamanla ilgili olduğu için ayrı yazılması gerekiyor. Gece yarısı, hafta sonu, gün ortası gibi ifadeler yine benimle zamanla ilgili bilgi verdiği için bana ayrı yazılması gerekiyor. Yeni gördüğümüz konularla bağlantılı olarak en taze şekilde ar, maz, an sıfat fiil ekleriyle kurulan sıfat tamlamaları ayrı yazılır. Ne demek istiyoruz? Örneklerimize bakalım. Örneklerimiz üzerinden değerlendirelim. Çalar saat, nasıl saat? Çalar saat. Ar, er sıfat fiil eki olarak değerlendiriliyor. Ayrı yazılması gerekiyor. Yazar kasa, nasıl kasa? Yazar kasa. Çıkmaz sokak, nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Uçan daire, nasıl daire? Uçan daire olarak karşıma çıkıyor. Devam edelim. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik ve kelime ve terimler ayrı yazılır. Çağ dışı, hafta içi, peşi sıra, ardı sıra gibi ifadeler çocuklar e, ayrı yazılan ifadelerdir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir sonraki madde bizim için önemli. Somut olarak, bu somut ifadesi benim için çok önemli. Somut olarak yer belirten alt ve üst sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Mesela su altı somut bir varlıktan bahsediyor. Yeraltı somut bir varlıktan bahsediyor. Böbrek üstü bezi yine somut bir varlık. Tepe üstü yine somut bir varlık. Ancak bilinçaltı, akşamüstü gibi ifadeler soyut bir kavramı taşıdığında birleşik yazılır. Yani bizde alt ve üst kelimeleri somut ifade taşıdığında ayrı, soyut bir ifade taşıdığında bitişik yani birleşik yazılır. Devam edelim.
Kısaltmaların yazımı. Kurum, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Bakalım T D K, Türk Dil Kurumu, T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi, A B D, Amerika Birleşik Devletleri şeklinde her kelimenin ilk harfi alınmış ve ilk harfinin büyük yazılmasıyla kısaltmamız oluşturulmuş. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Nedir bu? Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe dışındaki kısaltmalarda nokta işareti kullanılmaz. İstisnai durumdur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Şimdi ölçü birimlerinde metre, kilometre, miligram, metrekare, santimetre gibi ifadelerde uluslararası ifadeler kullanılıyor çocuklar. Bunda dikkat etmeniz gereken şey aslında, e, ölçü birimlerine gelen kısaltmalar açılıma göre ek alır. Yani siz metreden ifadesini kullanırken açılıma göre eki yazarsınız. Kilometreye derken açılımı okuyarak yaparsınız. Bu da dikkat edilmesi gereken bir kullanım. Diğer maddemizle devam edelim. Tek sözcükten oluşan kısaltmalarda ilk harfle birlikte kelimeyi oluşturan temel harfler dikkate alınır. Kelime özel ad ise büyük, cins ad ise küçük harfle başlar. Şimdi tek sözcükten oluşan kısaltma derken mesela Almanca kelimesinin temelde kısaltması nasıl yapılıyor? Temel harfimiz alınıyor. Temel harfler ilk harfi özel ad olduğu için büyük yazılıyor. Diğer harflerimizi küçük yazıyoruz. Kocatepe Mahallesi dediğimde mahalle ifadesinde ilk harfi yine büyük yazıp diğer harfleri küçük yazıyorum. Profesör derken yine kısaltmamıza göre ilk başta ünvanımız olduğu için büyük harfle başlıyorum. Çeviren dediğimde buradaki cins ismi bildirdiği için küçük harf olarak karşıma çıkıyor. Edebiyat aynı şekilde cins isim olarak karşıma çıktığı için küçük harfle başlıyorum. Devam edelim. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Bir önceki sayfamızda bahsetmiştik gençler. Santimetreyi yani açılıma göre santimetre olarak kilogramdan açılıma göre ek alır. Milimetreden açılıma göre ek alır. Bir önceki sayfamızda dediğim gibi bundan bahsetmiştik. Bunlar önemli noktalar, dikkat edilmesi gereken noktalar. Devam ediyoruz.
Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Son harfin okunuşu olduğu için buna lütfen dikkat edin. T D K'den. Çocuklar şuna düşmeyin. Yanlış bir ifadeyle K şeklinde okuyorsunuz. Hayır, bizde K diye bir ses yok. K diye bir ses vardır. O yüzden ince okumamız gerekiyor. T D K'den, T H Y'nin yani son harfi esas alıp okuyorum. Ama bazı istisnai durumlar vardır. Kısaltmaların kelime haline gelmiş şekli vardır. Bunlar kelimenin okunuşuna göre ek alır. BOTAŞ'ın, NATO'dan gibi bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işaretli kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi sonunda nokta bulunan kısaltma ve üst işaretli ne demek? Önce bunu bir hatırlayalım. Sonunda nokta bulunan ifademiz ve sonunda üst işareti bulunan ifademiz şunları gösteriyor. Ve benzerleri dediğimde zaten burada nokta var. Aksine kesme işareti kullanmam yanlış olur. Dediğim gibi burada da santimetre küpe dediği için yine üst işarete göre ekimi getiririm. Ayrı bir kesme işareti kullanmam. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tekrarlarınızı yapmanızı istiyorum. Bir daha gözden geçirmenizi istiyorum. Dediğim gibi en güncel bilgilere T D K sayfasından ulaşacaksınız. Onu da takip etmenizi istiyorum. Hoşça kalın.